Gökkuşağı kanalından selamlar. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah çok iyisinizdir. Her şey de yolundadır. Ben de iyiyim. Ee, bu sefer fincanımı elli yaş üzeri olanlar için kapattım. Ee, daha önce e, birkaç tane takipçim benden rica etmişti. Hatta geçmiş videolarımın birkaçında var. Onlar geldi aklıma. Onlar için bir kahve içeyim dedim. Kendinize özel niyetler alın lütfen. Ee, ben zaten dinleyen herkesin niyetine kapattım fincanımı. O niyetle de açıyorum. Bakalım neler var fincanda. Şöyle. Sarıp sarmaladığınız, kucakladığınız, gözünüzden, dilinizden sakındığınız, eh, çok sevdiğiniz bir insanla sanki aranıza bir ayrılık girmiş de, eh, yollar girmiş de yakın zamanda kavuşup kucaklaşıyorsunuz. Hadi bakalım, inşallah çok sevdiğiniz, istediğiniz bir kavuşmadır ve olur. Ve e, karşılıklı o kadar güzel bir sarılma, bir sıcaklık, bir hasret giderme var ki, inanın şu an bakarken benim bile içim ısındı. Ee, ve şurada da e, bir anahtarla bir kapıyı açıyorsunuz. Uzun zamandır çözmeye çalıştığınız bir probleminiz, bir sıkıntınız varsa eğer, onu çözüyorsunuz nihayet. İki kapıyla ilgili bir probleminiz varmış ve o kapı iki kapıyla ilgili. Ya bu iki evde olabilir, aileden iki insan da olabilir ama iki farklı kapı bu. Bunlarla ilgili problemi e, nihayet çözüme ulaştırıyorsunuz ve hatta onunla ilgili de yine sevdiğiniz ve değerli olan bir insanla güzel, hoş, uzun, e, insana doyum veren, insana huzur veren bir sohbetten sonra, yani tatlı dille, güler yüzle çözebildiğiniz bir durum bu. O şekilde çözüyorsunuz. Hatta e, şu ana kadar sanki birçok yol denenmiş olmamış da bu sefer buluyorsunuz ama güzellikle, tatlılıkla çözebildiğiniz bir yol bu.
Bir süredir <clears throat> sanki e, yaşadığınız bazı olaylar, karşılaştığınız bazı e, olaylar, bunlar kişiler de olabilir tabii ki. Hani e, size bir dinçlik, size bir sağlık, size bir güzellik katmış, bir enerji katmış diyebilirim. Kocaman e, bir haberiniz var altta hemen ve e, o kadar güzel bir papağan şeklinde çıkmış ki o. O haberle beraber böyle diyorsunuz ki acaba gitsem mi oraya? Acaba o yola çıksam mı? Acaba o yola gittiğimde gitmek istediğim insan beni bekliyor mu? Gitmek istediğiniz insan sizi bekliyor arkadaşlar. Bakın, bunu sadece duygusal anlamda düşünmeyin. Uzun zamandır belki konuşmadığınız bir evladınız var, belki bir kardeşiniz var. Çünkü burada uzun süredir böyle bir araya gelmediğiniz bir insan da görüyorum. Hasret çektiğiniz, özlem çektiğiniz, çünkü bir hasret, bir özlem var burada. Böyle e, özlüyorsunuz ve o özlem artık giderilsin istiyorsunuz bir şekilde. Ve ilk adımı ben de atacaksam atayım, hiç önemli değil diyorsunuz. Ee, diyorum ya, o yaşadığınız ya da yakın zamanda yaşayacağınız o gönül ferahlığı size o cesareti veriyor. O adım atma cesaretini veriyor. Muhteşem vallahi. Zaten ben hep diyorum biliyor musunuz? Kalbinizi ferah hissettiğiniz bir yolda ilerleyin, hiç korkmayın. Ama bir şey düşünürken bir kasvet basıyorsa, bir soru işaretleri beliriyorsa o işten uzak durun. Aslında hayat ve çözümü kolay. Yani net hissediyoruz ama bazen hesabımıza gelmediği için içimize kötü hisler doğursa da o şeyin üstüne gidiyoruz. Bu çok yanlış işte. Bunu yapmamamız lazım. Burada da e, bu attığınız adım, bu gittiğiniz yol, e, ya yol dediysem bir telefon da olabilir, tamam mı? Hani uzağınızdadır, ararsınız belki de o da o size gelir, bir kavuşma var ama bu güzel e, dostluk, arkadaşlık, belki ailesiniz, e, aranıza o kadar güzel bir enerji geliyor ki birbirinizi o kadar güzel anlamaya başlayacaksınız ki ve o an ilk adımı kimin attığı bile hiç önemli değil. E, çünkü e, her iki taraf da bir şeyleri anlamış artık. Hani e, Tam olarak aklınızdan geçen şey şu: Bu kısacık hayatta ve, e, iyi ve bizi anlayabilecek insanların sayısının bu kadar az olduğu bir dönemde bizim birbirimize ihtiyacımız var. Evet, kilit cümle bu. Bizim birbirimize ihtiyacımız var ve sevdiğimiz insanlarla bir arada olalım, e, <clears throat> beraber olalım, güzel zaman geçirelim. Gerisi teferruat diyorsunuz. Çok iyi düşünüyorsunuz. Ve bu dostluğun, bu arkadaşlığın, bu güzel şeylere resmen, e, demir atıyorsunuz. Evet, demir atıyorsunuz, kökleniyorsunuz güzel. Vallahi şahane, çok güzel. Yine arkadaşlar, e, yine bir, e, bir yolla ilgili yine. Ya yol, yol diyorum ben her zaman ama aklınıza otobüs bileti alacağım, otobüsle bir yere gideceğim ya da uçakla bir yere gideceğim gelme, gelmesin. Yani yol dediğim bir görüş, bir fikir de aslında olabilir, tamam mı? Siz artık kendinize göre onu, e, anlayın, yorumlayın, tamam mı arkadaşlar? Çünkü bir kişi dinlemiyor bunu. E, yüzlerce kişi dinleyebiliyor, herkes dinleyebiliyor. E, birkaç kişi bir yola gitmek isteyeceksiniz. Bu bir yemek de olabilir, bu bir davet de olabilir. Ve bir çok sevdiğiniz bir insanın, e, bir m, pencere açılmış üstünde bir evi, eviyle ilgili bir hayırlama işi olabilir arkadaşlar. Ya da siz bir ev almışsınızdır, sizin eve hayırlı olsuna gelmek isteyebilirler. Ve orada da yine uzun zamandır birbirinize sırtınızı döndüğünüz bir insanla böyle küçük tatlı bir kuş geliyor, başınıza konuyor ve sizi barıştırıyor, bir araya getiriyor. Ve ortamınız o kadar güzel oluyor ki adeta o ortam ışıldıyor. Ya burada süper bir mesaj var. Yani küslükleri bitirelim, birbirimize adımlar atalım. Eee, üç günlük dünyada birbirimize sırtımızı dönmeyelim diyor. <clears throat> Aslında, e, daha çok, e, siz bunun ayırdına varıyorsunuz ve, e, olgunluk başka bir şey ya vallahi. Beni dinleyen insanların yüzde doksan dokuzu çok olgun zaten. Ben bunu net hissediyorum. Eee, kişisel bakımlarda da tanıştığım insanlar gerçekten hepsi de şahane ötesiydi. Eee, ve, her de, ve bana o kadar benzeyen tarafları vardı ki hep şunu dü-, düşünürüm biliyor musunuz? Milyonlarca insanın içinden kendinize en çok benzeyen kişileri kendinize çekiyorsunuz bir şekilde. Neyse yine konuyu dağıtmayalım. Çünkü o kadar güzel çıkmış ki heyecanlandım gerçekten de. Burada da bakın Size geliyor, bir konuda bir şeyler danışılıyor arkadaşlar. Size diyorlar ki şöyle bir sorunumuz var, şöyle bir problemimiz var. Nasıl çözebiliriz? Bunu ne yapabiliriz? Siz de bu konuyla ilgili o insanlara gerçek anlamda yardımcı olabilmek için çok güvendiğiniz, çok sevdiğiniz, belki hanenizin dışından ama çok samimi olduğunuz bir insana onlara çaktırmadan, zaten öyle olması lazım. Hani biraz gizli olmalı sanki o durum. Ee, onlara hissettirmeden e, fikirlerini alıp e, onlara tekrar dönüp düşüncenizi söyleyip onlara o konuda yardımcı oluyorsunuz. Bu bir para sorunu da olabilir. Bu bir e, aile içi bir mesele de olabilir. Belki e, iki gencin evliliği olabilir. Belki bir iş yeri açılacaktır, onunla ilgili olabilir. Yani sizin kendinizin tecrübe alanı ne? En çok hangi konuda tecrübeniz var? Size öyle bir konuda ya da bir hayat tecrübeniz vardır. Toplum içinde çok sevilen, sayılan bir insansınız ve e, sizin fikirlerinize saygı gösteriliyor, önemseniyorsunuz, tamam mı? E, ve e, bu, bu size kendinizi iyi de hissettiriyor. Bu size kendinizi özel de hissettiriyor. E, o kişi de zaten size olabilecek en sağlıklı e, fikirleri veriyor ve valla süper bir yol açılıyor. Çok güzel bir yol açılıyor sizlerle ilgili. Tabii ki e, olayın içinde siz de varsınız ve çok güzel oluyor. Şöyle bakalım. Benim genelde fincanım biraz beklettiğim çok akmıyor ama bu akıyor. Hadi dilek dileyin arkadaşlar. Akarken böyle bir, aa, şöyle bir. Evet. Lütfen. Neden, neden? Kesinlikle benle ilgili bu. Yani çünkü çok az. Israrlıyım, ısrarcıyım bu konuda ben. Ee, dilek dileyin, oldu kabul edelim. Ee, bundan sonra buna biraz daha dikkat edeceğim ben gerçekten. Çünkü bu dilek olayını ben çok seviyorum. Yine bir muhabbet var arkadaşlar. Sırtına e, yükünü almış ve yükünü sırtlanmış size doğru gelen, sizin e, ışığınızla beslenen, sizinle e, çok önemli bir konuda konuşmak isteyen bir insan var. Uzun zamandır sizinle konuşmak isteyen, sizinle e, bir şeyler paylaşmak isteyen bir insan var. E, ve iki kişinin araya girmesiyle o kişi e, cesaretini toplayıp, e, belki de inadını kırıp, e, size adım atıyor ve, e, nihayet, e, bir araya geliyorsunuz, konuşuyorsunuz, sohbet ediyorsunuz ve çok güzel bir ortam oluşuyor. Uzun zamandır baktığım en güzel, e, bakımdı <laughs> diyebilirim gerçekten. Ya bu güzel şeyler söylemeye, duymaya hakikaten çok ihtiyacımız var. Ya az önce otururken bir anda böyle elli yaş üzeri için, e, bakmak çok istedim. Kendinize çok iyi bakın. E, abone olmayı, beğenmeyi, yorum yazmayı unutmayın. Kişisel bakımlarınız için de iletişim adresi açıklamalarda var. Ee, unutmayın ki kişisel bakımlar her zaman, e, daha net çıkar. Sizi öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.